Bu belki çok kişisel bir soru olacak ama şu an merak ediyorum. Hiç şeyi düşündünüz mü? İnsanlar neden kapalı alanlarda sigara yasağı koyuyor?
Niye?
İşte siz hiç düşündünüz mü?
Gıcıklık olsun diye. Çünkü eskiden kapalı alanlarda oturuyorlardı, başkaları sigara içiyorlardı. Bunlar da kendi başlarına oturup ya ulan kimse bize bakmıyor.
O zaman ben size şöyle açıklayayım.
Ne yapacağız?
Benim bir arkadaşımın astım problemi var. Ve her ne olursa olsun şu an o da burada ve her ne olursa olsun yanında sigara içirtilmez.
Ya
Hiç kimse var. Ya o ya sağlık problemi olan insanlar.
bilimsel olarak aklınız mı dondu? Bir durağanlık mı yaşıyorsunuz akıl mertebesinde? Yani şuradaki sigara sizi nasıl etkileyebilir? Bense 2 saattir bir takım şeyler...
Ben sigara şu an beni etkiler demedim.
Arkadaşınızın astımı var. Bana ne arkadaşınızın? Benim alerjik astımım var. Senin kullandığın, satın aldığın bütün naylon torbalar, bilmem ne boklar, püsürler yüzünden...
Ben naylon torba kullandığımı söylemedim.
Bana ne ya? Allah Allah, tipe bak. Benim de şey... Benim senin kullandığın, satın aldığın, tükettiğin, hayır değil, tükettiğin bir sürü şey yüzünden ben de alerjik astımım var.
Yaptığınız ama saygısızlık oluyor.
Ben de onlardan etkileniyorum. Lafa bak.
Ben kullanıyorum demedim.
Hayır.
Siz kullanıyor diyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Hayır. Sadece köşenizde oturup niçin dikkat çekmiyorduk? Bari birisi sigara içse de ben buna karışsam diye didiniyorsunuz yani. Başka bir şey değil. Ayrıca da sigarayı yakmıyorum farkındaysan. Farkında mısın bilmiyorum ama.
Sosyal medya ile ilgili bir soru.
Tamam.
Okan Bey.
Arkadaşının astımı varmış. Kendi adına bile konuşamıyor arkadaşım. Benim de çok önemli yerlerde tanıdıklarım var.
Birinci Söz Edits.